Jenlerim selam. Bugünkü açılımımızda ondan neden kopamıyorum diye sorgulayacağım. Aranızdaki güncel duruma bakacağım. İlk önce ondan neden kopamıyorum sorusuna göre e, diğer sorulara da bakacağım. Başlıyorum. Ondan neden kopamıyorum? Bakalım bakalım. Bugün neşeliyiz. Özel açılımlar için Özdil Merve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Daha detaylı baktırmak isterseniz tabii. Bundan neden kopamıyorsunuz? Bakalım neden kopamıyoruz bizimkinden. Anlat bakalım. Bana daha çok öğrenmeniz gereken bir kadersel bağ gibi geldi ama öyle hissettim. Öyle olmayabilir. <laughs> Bakacağız. Ben bu insanın olgun bir insan olduğunu gördüm. Yani aslında sizin erilliği biraz etkilemiş. Evet, bir şeyler yapmış, tepetaklak yapmış ama eril bir insanmış. Yani gerçekten de ne yapması gerektiğini bilen ağır başlı bir insanmış bu. Belki maddi olarak da kendi e, belli bir statüye getirmiş bir insan olabilir. Bu insandan kopamamamızın sebebi e, yanındayken hem güvende hissediyorsunuz. Yani aslında tamamen size hissettirdiği duygular. Ben burada mesela biraz da e, kadersel bir ders olaraktan düşünmüştüm ama Ama mesela bu insan şu anki noktada biraz da e, dışarıda kalmış. Yani e, evet, normalde çok eril bir insan. Bazı şeyleri siz söylemeden halleden, size e, bir şeyleri bırakmayan bir insanken şu anda e, tam tersine daha çok uzakta kalmayı, gitmeyi tercih etmiş. Yani aslında bu gelgit olayı sizi biraz daha etkilemiş. Bu yüzden siz bu insandan kopamamışsınız. Biraz daha alt üst etmiş dengenizi sizin. Şu an bu insan e, adım atmakla yani e, adım atmakla uzakta, ay ben dokundum ama. Heh. Adım atmakla tekrar seyirci olmak arasında kararsız yani. Bu insan ikilemde kalmış. Bazen e, mesela şöyle özetleyeyim bu insanın durumunu. Bazen diyelim ki hikayenize bakıyor, hikayenizi beğeniyor. Ama sonra bir anda alakasız yazmıyor, etmiyor. Sadece öyle saçma sapan bir ufak bir hareketle kalıyor yani. Hareketle yalnız aynen çingene, evet. E, ufak bir hareketle sizi kalıyor. Yani ne yaptığını bu yüzden çözemiyorsunuz. Yani bu insan normalde sizinle ilişki içerisindeyken böyle bir insan değilmiş. Gayet de e, ne yapması gerektiğini bilen, sizi ayaklarınızın yer, ayaklarınızı yerden kesen bir insanmış. İlişki içindeyken gayet düzgün bir insanmış. Aslında bu sizi biraz afallatmış. Yani şu an e, bu aranızdaki sessizlik ve sizin hayal kırıklığınız bu yüzden. Sizi bu insan beklemediğiniz bir şekilde şaşırtmış.
Böyle bir insan değilken bir anda bir şeyleri yapmayan, daha çok beklemeyi seçen, eril enerjiden dişil enerjiye geçiş olmuş. Yani burada aslında sizin dengeleriniz biraz daha değişmiş. Peki ne yapmayı düşünüyor bu insan diye bakalım. Ya bana kalırsa burada bir, ay yanlış desteğe koydum. Burada bir adım var ama şu desteleri şöyle almak istiyorum. Şu şekilde görebileceğim bir yere. Tamam. Hı. Bakalım bakalım. Ne yapmayı düşünüyorsun? Bir adım atmayı düşünüyor. Aranızdaki çekimi biliyor. Ay saçlarım da her yerde maşallah. Aranızdaki çekimin farkında. Ama bazı çekindikleri şeyler var. Oo, hem burada tensel olarak bir çekim var. Yani aslında bu e, birlikte çok denk gelmeyen bir uyum. Benim çok hoşuma gitti. Cinsel bir bağınız varsa hem çok kuvvetli. Yani tensel uyumunuz da var, aşk da var. Yani sadece burada tensellik, cinsellik yok. Ya da sadece burada aşk yok. Birbirinizi gerçekten hissedebiliyorsunuz. Ben niye bütün hepsini buradan çektim bilmiyorum. Bakalım. Adım atacak mısın? Aklımızdaki kişi. Mesela siz bu insanla çok güzel vakit geçiriyor musunuz? Kader çarkı ikisinin yan yana geldi. Kartlarıma bayılıyorum. Oh my yes yani. Bakın ikisi yan yana geldi. İki kader çarkı. Böyle olunca çok hoşuma gidiyor. Böyle gördüğüm zaman diyorum ki işte gerçekten uyumlandım şu an. Çünkü kartlar aynı şeyleri anlatmaya başlıyor. Evet, dediğim gibi siz bu insanlayken çok güzel vakit geçiriyor musunuz? Biraz daha e, andan kopuyor musunuz? Dertlerinizden iki tarafta uzaklaşıyormuş. Ve dediğim gibi bu insan e, erilliği yüksek, ne yapması gerektiğini bilen, ağır başlı bir insan. Hatta biraz e, <laughs> babanıza benziyor olabilir. Yani kartlarım kendini attı. Size karşı bir adımı var. Nasıl bir adım atacaksın peki? Şeytan kartı tekrar geldi. Ya sin, sinki bu insan sizi çok düşlüyor. Şeytan ve dünya kartı geldi. Görünüyor mu şu an? Bir tık şöyle uzaklaştırsam mı? Evet, yerde olduğum için yerde çıkıyor ama sorun <laughs> olmaz diye düşünüyorum. Bu insan sizi biraz hem arzuluyor şu anda tensel olaraktan hem de çok güzel buluyor dediğim gibi fiziğinizi olsun. Yani aranızdaki uyum dışarıdan görüntü olaraktan da birbirinize yakışıyorsunuz. Ve bu insan bunun farkında. Ne siz yüksektesiniz ne o alçakta, yani tam birbirinizi dengeliyorsunuz. Ama benim anlamadığım şey, bu insan hem sizden bu kadar e, eminken hem bu ilişki bu kadar güzelken niye bir anda e, bu şekilde gitmiş? Neden e, kopmaya sizi zorlamış? Ben bunu anlayamadım. Çünkü burada düzgün, gerçekten de iyi şeyler gördüm. Ben bakmak istiyorum. Neden böyle olduk?
Evet, onun yüzünden hayal kırıklığına uğra- uğramışsınız. Evet, neden bu şekilde olduk? Arkadaşlar sanki araya üçüncü kişileri bu insan birazcık sokmuş gibi geliyor ama bakalım biraz daha. Büyücü kartı tekrardan. Ay kartının üstünü. Yani dünya kartı iki tane. Yani e, şöyle ki bu insanda üçüncü kişiden şüphe ediyorsanız gerçekten araya üçüncü bir kişiyi sokmuş. Etmiyorsanız da bu insan e, bir anda bilmiyorum ben şey yani böyle bir anda çekip gitmek istemiş, uzaklaşmış. Peki neden? Biraz gözü dışarıya kaymış yani ben bu şekilde görüyorum. Bu insan aslında gayet ciddi giden bir ilişkide bir anda açgözlülük yaparaktan biraz gözü dışarıya kaymış, olmadığı bir insan gibi davranmış. Çünkü bu insan imparator enerjisinde normalde. Ama bir yani biraz daha bakacağım. Tatmin etmiyor beni bu. Şu an bu insanın bu tavrının neden olduğunu ben çözene kadar, tatmin olana kadar bakacağım. Çünkü bu insanın gözü hem dışarı kaymış, evet sizi aldatmamış ama bu insanın gözü yani nasıl diyeyim, o bağlılık hissinden sıkılmış. Yani o heyecan, o duygu, farklı şeyler aramış yani bu insan. Çözemedim. Ya burada karışık enerjiler alıyorum ben. Mesela daha önceki enerjilerimde bu kadar şey gelmiyor. Açılımlarımda yani bu kadar karışık, anlaşılmayan, çok zorlandığım olmadı. Ama e, isterseniz özel açılım baktırabilirsiniz. Çünkü şu anki enerji insan yani çünkü değişebilir dediğim gibi burada e, ağır başlı bir insan varmış. Ne yapması gerektiğini bilen, e, size iyi hissettiren bir insan varken bir anda değişen bir insan var ve bu hani bunun sebebini öğrenmek kişi, yani kolektif baktığım için nokta atışı olmayacaktır muhtemelen. Ama bakalım. Şu ters gelmiş, bakmak istiyorum. Bir dakika. <laughs> Video odaya abimin girmesiyle bölündü. <laughs> Kusura bakmayın. Böyle de doğal bir insanım. Şimdi evet, bakalım neden bu şekilde oldu. Evet, bu insan araya üçüncü kişiyi sokmuş ya da bu insanın aklını bir kadın karıştırmış. Burada ben bir kadın enerjisi alıyorum dedim ve kılıç üçlüsü geldi bana, bunu yapma. Bu insan ne kadar olgun dedik, ağır baş dedik. Kılıç üçlüsü geldi. Peki biz tanıyor muyuz bu insanı?
Yani sanki siz birilerinden şüphelenmişsiniz ama bu insan, e, o insan, şüphelendiğiniz insan var ise yoksa e, da birisi olmuş yani ben bundan eminim. Çünkü bu insan anlık değişmiş, yapmayacağı bir şey yapmış. Beni nasıl görüyor? Adım atacak mı diyelim ve sonlandıralım. Beni nasıl görüyorsun? Beni nasıl görüyorsun? Kararsız. Seninle vakit geçirmeyi özledim ama sen bana çok... Ya sanki siz e, neşeli olduğunuz kadar lafınızı esirgemeyen bir insansınız. Haksızlığa gelemeyen bir insansınız. Yani bu yüzden e, o gelse bile onu iyi karşılamayacağınızı, yani ona yine dünya kartı geldi. Bu insan sizi beğeniyor. Daha ne kadar beğeniyorum desin ki. E, geldiğinde vereceğiniz tepkiden çekiniyor sanki biraz. Bana öyle geldi. Peki adım atacak mısın diye tekrar şöyle bir İmparatoriçe adım atacağım. Bir şeyleri yeniden başlatmak istiyorum diyor. Çünkü e, sizi kendisine gerçekten layık görüyor ama bir burada bir üçüncü kişi söz konusu arkadaşlar. Bakın İmparatoriçe, şurada imparator var mıydı? Neyse, imparator zaten çok çıktı. Sizi çok beğeniyor ama size bu insan bir yanlış yapmış. Araya üçüncü kişileri sokmuş. Peki ne yapmanız gerekiyor? Ne duymanız gerekiyor? Aldatma <laughs> kartı geldi. Geçmişi geçmişte bırak. Aranızda büyük bir çekim var. Onunla romantik bir yolculuk. Peki affetmeli miyim? Ups. Karışık biraz. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Arkadaşlar bu insan araya şüpheleniyorsanız üçüncü bir kişiyi sokmuş. Ama geri size bir adım olacak. Ama bu insanın gözü dışarıda. O tanıdığınız insandan biraz farklılaşmış, değişmiş bir durumda. Siz o insan geldiği zaman kimseyi dinlemeyip iç sesinize güvenin.